Bugün size look. Yeah, I can I take my I take myself. Okay, I take myself. Bugün size artık geldik yani tren istasyonuna. Kahireden Luksor'a nasıl gidilir onu göstereceğim. Şu an bir tren geldi ama o tren yataklı değil. Oturma, oturuyorsunuz yani koltuklu. Birazdan da bizim trenimiz gelecekmiş. Burada turizm polisleri var. Onlar bize yardım etti. Burada bekleyin işte gelecek birazdan falan diye. Bilmiyorum, ben bir sıkıntı görmüyorum. Güzel, güzel yani. Taksici de bizi dolandırmaya çalışmadı. Yani normal fiyatını aldı. Uber'ler tabii ki biraz daha ucuz. Ama başta anlaştık gitmeden. Çünkü yetişemiyorduk. Taksiye bindik mecburen. Söylediği fiyatı aldı yani, o kadar. Evet, trenimize geldik. Şöyle iki yataklı yer var. Küçük ama çok büyük değil. Şöyle ikili. Kanka açsana. Benimki mi tıklıyor? Ay ben öyle geldi bir anda ya da bana. Sen daha iyi hissedersin gerçi, o taraftasın. Ha, neyse bizimki gibi ya. Böyle bir alanı var işte. Lavabomuz falan var. Tuvalet muhtemelen ayrıca bir yerde. Çöp. Şunlar da masalar yemek için. Aynen. Tamam. Priz göremedim biliyor musun? Yemeğimiz de geldi trende. Şunda patates var. Şöyle göstereyim. Bu yemek de fazlasıyla sıcak geldi. Tavuk ve pilav geldi. Şunun içerisinde de sebzeli bir karışım var. Ekmek var. Çay falan da getiriyorlar diye biliyorum hatta, eğer izlediklerim gibi ise. Biz de öyle yapacağız. Kameram sabit durursa çekeceğim ama. Bir de buradan dolap açılıyor. Esas olaylarımdan biri. Bir anda dolap açılıyor. Kapatıyorum yine açılıyor. Bak. Vallahi ya. Çok ufak denerken bir çekeceğim. Tuz falan var. Aynen, ıslak mendil var. Hemen getirdi sağ olsun. Çünkü getirsin sonra da yatağımızı sersin, uyumamız lazım artık, yorulduk. Kaşık buldum vallahi. Kaşık yiyeceğim o yüzden. Buna pilavın tadına bakayım yalandan. Çok hafif tuzsuz ama iyi. Şimdi abi yatağımızı seriyor. Bu işte Doğu Ekspresi gibi ya. Göstereyim şöyle. Allah çok ötüyor. Çok ses var.
Another one.
Tamam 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 tamam.
It's okay? Thank you, sir. Good night.
Yemeği yedikten sonra basınca yatmak isterseniz diyor. Geliyor seriyor iki dakika içerisinde. Koltukları yatak yaptı. Öyle şimdi devam ediyoruz.
Saat gece iki oldu. Tipimi gösteremiyorum ama çok böyle biraz sallanıyor, ses yapıyor. Çok iyi uyuyamıyorum. Ama gidiyoruz. Durdu şu anda herhalde tren gardayız. O kadar kötü durumdayım ki kendimi çekme ihtimalim <laughs> sıfır. İki buçuk saat falan belki uyumuşumdur. O da vücudum artık uyumak zorunda olduğunu hissettiği için uyudu. Gün doğuyor yavaş yavaş. Az kaldı, bir, bir saat kadar yolumuz var. Çok böyle sallanarak sesli ama bir yerden sonra biraz daha sakin gidiyor sanki ya da vücut alıştı bilmiyorum. En azından oturarak gitmemiş, gelmemiş olduk ama yorucu bir yolculuk yani hani yatıyorsun da dinlenerek gidiyorsun diyemiyorum. Şey lokale geliyoruz bayağı bir turistik şeyden çıktık gerçekten. <clears throat> Kanka bura biraz Afrika şeyi veriyor.
Kıta yok.
Ha. İstasyona geldik.
O yaşlar.
Kena galiba. Az önce bakmıştım çünkü. Evet. Yerel yerlerden geçmeye devam ediyoruz. Cam kirli camı sizin için birazcık temizledim. Toparlandım. Evet günaydın. Toparlandım. Giyindim. Saat yedi gibi. elli dakika sonra falan ineceğiz. elli dakika sonra falan ineceğiz ve şu anda trende yemek yiyeceğiz birazdan. Yemeği de çekeceğim. Abi getiriyor şu anda. Konuşurken bu kim ne yapıyor diye bakıyor. Şöyle göstereyim yine. Tamam, şu temizlediğim yerden göstereyim. Ama gitmiyor şu anda. Ne getirdiğine bir bakacağım. Ekmek. Bu, bunda da, bu da ekmek. Bir her şey tost ekmeği gibi. Şu muffin gibi bir şey. Bal. Bu ne? Royal Pack galiba tereyağı. Ee, üçgen peynir, süzme peynir ve cips. Anlayamadım alakasını ama bir de cips getirmiş. Üstüme çay döküldükten sonra devam ediyoruz. İyi döküldü kanka gerçekten iki taraftan. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Az kaldı. Bir yirmi beş dakika sonra falan ineceğiz. Şu sildiğim yerden yine biraz göstereyim. Ben hep durunca denk getiriyorum herhalde ya.
Bu da diğer taraf. Bu arada trenle daha inememişken şeyleri göstereyim size, Mısır paralarını. Ters taraflarında kendi dillerinde yazıyor. En büyük paraları bizdeki gibi iki yüzlük. Şöyle işte üzerinde Sphinx'in resmi var iki yüzlüğün. Tren garı şurası. Heh. Şimdi indik. Bir on dakikalık mesafesi var bizim kalacağımız yerin, oraya gidiyoruz. Allah, bu ne ya? Sağa çıkacağım. Otobüs tarafına çıkıyorum. Tam böyle bir Afrika'ya geldik hissi geldi. Bak mesela.
Bir yandan da yola bakıyorum tabii. Kanka bu aradan gideceğiz. Ama ama kız köpek avlıyor. Nasıl geçeceğim ben buradan? Bu aradan gitmemiz lazım ama. Bu aradan.
Bu aradan. Hmm.
Öbür aradan gidelim gel. Şurada var ya, oradan gidelim. Köpek var çünkü burada. Şu aradan gidelim. Yok ya, bence alışıklar. Havladı bir de adama, tekerlekli diye muhtemelen ama adam motorlu diye havladı büyük ihtimalle. Bize de havlayabilir. Yine yerler çöp. Ama çok böyle Afrika Afrika biraz ya. Asvan daha öyledir eminim ama Luxor'da çok farklı değil yani. Kedişler çok pis buralar değil mi?